Selam.
Selam.
<laughs> Bugün sevgili Özge Zeynep Sayman'la size plank ve bird acro pozunu gösteriyor olacağız.
<laughs> Bird, bird. <laughs> Evet.
Özge sağ olsun bizim bugün neyimiz olacak? Base'imiz, yani yerde yatan kişi olacak. Ben de flyer olacağım. Çok kısa bir şekilde değil mi? En verimli nasıl poza girebileceklerini anlatıyor olacağız.
Poza nasıl girdiğimizi anlatacağız. Aynen. O zaman hadi başlayalım.
Başlayalım. Haydi başlayalım.
Ben base olarak yattım.
Özge base yatıyor.
Sırt üstü. Burada bel çukuru oluşturmamam önemli.
Biraz yüksek sesini yükseltirsen.
Şöyle bir bel çukuru oluşturmuyorum. İyice karnımı içeri çekip bel çukurumu iyice yere doğru ittiriyorum.
Şimdi çok güzel bir yerdeyiz. Arkadan biraz ses geliyor. Sesin lütfen kusuruna bakmayın. Biz de mümkün olduğunca yüksek tondan konuşuyor olacağız.
Aynen. Dizlerimi göğsüme doğru çektim ve flyer'ımın biraz bana yaklaşmasını istedim.
Ayaklarım öyle o el parmaklarıyla benim ayaklarıma dokunabilecek kadar yaklaşmak istiyorum.
Aynen.
Ayakları nereye yerleştirdiğimizi de gösterelim istersen.
Ayaklarımı onun kalça kemiklerine, şuradaki şu leğen kemiklerine, sanki şu parmak köklerimin hemen altını getirecek şekilde yerleştirdim.
Yükselt sesini.
Ayaklarım kalça mesafesi onun kalçasına göre açtım ve ayaklarım birbirine paralel. Buradan önce onun ağırlığını almak için dizlerimi göğsüme doğru çekiyorum ve bana ağırlığını vermesini istiyorum.
Ben de ağırlığımı ona doğru verirken bükülerek değil, Michael Jackson diyoruz buna değil mi?
Aynen.
Dümdüz bir omurgayla ve dümdüz bir bedenle veriyorum ağırlığımı.
Ayak bileklerimden büküldü ve ben onu geriye doğru ittiriyorum ve geriye doğru ittirirken sert bir şekilde değil, ağırlığını hala tarta tarta kontrollü bir şekilde onu hissederek ittiriyorum.
Bir daha geleyim.
Evet, geldi ve kendisini taşımamasını özellikle istiyorum. Bütün işi aslında ben yapıyorum base olarak.
Ben de sefasını sürüyorum.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Flyer olmak güzel. <laughs>
Şimdi bu sefer artık çıkacağım. Gerçekten geliyorum.
Aynen öyle.
Aynı şekilde gene dimdik düz bir omurgayla geldim öne doğru.
Aynen. Ve buradan ellerini karşıya doğru uzattı ama yine bana doğru bükülmüyor. Önce bir bükül Ayşe. Bunu yapmıyor. Sadece kollarını uzattı ve ellerimiz kavuştuğu için kavuştu. Buradan ben dizleri göğsüme doğru.
Ellerini nasıl açtığını da söyle istersen, tutuşunu.
Ben büyük kuşum ve parmaklarımı dışa doğru gösteriyorum base olarak. Ayşe küçük kuş.
Küçük kuş. Ben de onun elini bu şekilde kavruyorum.
Parmakları karşı gösteriyor. Ve buradan dizlerimi göğsüme çektim ve topuklarımı yukarıya doğru kaldırırken bacaklarımın arkasını düzelttim Ve burada gördüğünüz gibi bir elini bırakıyorum Ayşe.
Yok, bir önce şeyi de söyleyeyim. Ben burada dirseklerimi bükmüyorum değil mi?
Aynen.
Dirseklerimiz dümdüz.
Dirseklerimiz
Onun omzundan benim omzuma bir çizgi var sanki.
bir dümdüz bir çizgi var, bina gibi.
Bacaklarımı aşağıya doğru bırakmıyorum ama hani çok yukarıya doğru da kaldırmıyorum.
Aynen.
Göğüs kafesim öne doğru değil, göğüs kafesimi açıyorum ve burada bakışlarımı Özge'ye bakmak yerine ileride bir noktaya bakmaya çalışıyorum.
Aynen. Karşıya doğru.
Aynen.
Aynen. Çok güzel. Ve burada eğer rahatsam partnerimi, flyer'ımı hissederek yavaş yavaş elleri hafifletiyorum ve ellerini bedeninin iki yanına kuş gibi bird pozu için arkaya doğru uzatmasını istiyorum. Ve burada onun ağırlığını sanki bir frene basar gibi, çok fazla göğüsü öne gelirse, mesela şu anda göğsü öne geldi, hafif biraz point verdim ayak bileklerimden ve göğsünü yukarı doğru kaldırmasına yardımcı oldum. Veya çok fazla point verdiğimde mesela ayakları çok aşağıya gitti. Yine ayak bileklerimi flex yaparak onun dengesini dengede tutmasına yardımcı olmaya çalışıyorum.
İnmek istediğim zaman uzattım.
Tekrar kolları uzattık. Dizlerimi büktüm. Ayaklarını yerleştirdi yere ve geriye doğru hafifçe yükselttim.
Çıktık.
Süper.
Teşekkür ediyorum partner in crime. Senin boyun çıkar mı buradan ayağa kalkmasan?
Ve sonra fly. <laughs>
Biz böyle sarılarak bitirelim bu videoyu. Uzun arkadaş, 1.80.
Uzun.
<laughs> Umarım faydası dokunmuştur anlattıklarımızın.
Evet, süper.
Birkaç video daha çekeceğiz.
Aynen.
İzlemeye devam edin. <laughs>